Kehf suresini okurken o kadar çok e, farkındalık yaratacak e, e, konulara e, e, değindim, konulara e, şahit oldum ki onları e, sizinle paylaşmakta, paylaşmadan geçmeyi e, gönlüm e, razı olmadı. O yüzden şimdi birkaç tane e, size e, Kehf suresinden e, e, kırk üç, kırk dört ve e, e, kırk dokuza kadar e, ayetleri okumayı istiyorum. Onun Allah'tan başka kimse, kendisine yardım edebilecek kimseleri yoktu. Kendi kendini kurtaracak güçte de değildi. İşte bu durumda velayet, himaye ve koruyuculuk yanı, yalnızca hak olan Allah'a mahsustur. Onun mükafatı da daha hayırlıdır. Hayırlıdır ve vereceği sonuç da daha hayırlıdır. Onlara dünya hayatının örneğini ver diyor. Dünya hayatı gökten indirdiğimiz yağmur gibidir ki onun sebebiyle yeryüzünün bitkileri boy verip birbirlerine karışırlar. Fakat bütün bu canlılık sonunda rüzgar, rüzgarın savurduğu kuru bir çerçöpe döner. Allah her şeyi, her şey üzerinde kudret sahibidir. Malları ve evlat, evlatları dünya hayatının süsüdür. Ee, baki kalacak salih amel ise Rabbinin katında sevap olarak da ümit olarak da daha hayırlıdır. Dağları yürüteceğimiz ve senin yeryüzünü çırılçıplak göreceğin günü bir hatırla. Biz onunla mahşerde, mahşerde e, onları toplarız. Daha iç, iç, e, içlerinden hiçbirini bırakmayız. Hepsi saf saf Rabbinin huzuruna çıkarılırlar. Onlara andolsun sizi ilk önce yarattığımız gibi bize geldiniz. Oysa siz sizin için hesaba çekileceğiniz bir zaman belirlemediğimizi sanmıştınız denir. Kitap ortaya konur, suçluları kitabın içindekilerden korkuya kapılmış.